Kuryeler köle değil arkadaşlar. Ben Taner Durmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Kuryeler köle değil dedik arkadaşlar. Özellikle buna, yani bu tarz bir video yapmak istedim çünkü yasal haklarınızı da bilin. Yani şu an e, aslında birkaç madde halinde bunları böyle bir toparladım. iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç şeylerini bulamadım. Bir araştırma, yani yapılan bir araştırmada e, iki bin yirmi iki yılında elli sekiz tane kurye hayatını, e, hayatı son buldu arkadaşlar. Bunların yaklaşık yarısından fazlası yirmili yaşlardaki arkadaşlar arkadaşlar. Yani e, hiçbir kuryenin e, şeyi yok, güvencesi yok arkadaşlar. Yani e, iş kazası altında yani sıkıntı yaşıyorlar. Cinayet, aslında cinayete şey oluyorlar. Yani trafikteler açıkçası, yani sıkıntı yaşatıyorlar arkadaşlar. Ciddi ciddi problem yaşıyorsunuz. Ee, yani bildiğiniz köle sistemiyle çalıştırılıyorsunuz aslına baktığınızda. Özellikle esnaf kuryelerden bahsediyorum. Esnaf kuryelerin hiçbir sağlık sigortası yok. Ee, ücret karşılığında sağlık sigortası yapıyorlar ama ne kadar şey var tabii bilmiyorum. Her firma yapmıyor bu arada. Ee, herhangi bir sağlık poliçeniz yok. Herhangi bir şeyiniz yok. E, kendi priminizi kendiniz yatırmak zorundasınız. Yasal haklarınız yok. Ee, işte sigorta priminizi kendiniz yatırıyorsunuz. Benzininizi kendiniz karşılıyorsunuz. E, motorunuzu kendiniz karşılıyorsunuz. Ekipmanlarınızı kendiniz karşılıyorsunuz. Yani bunların hepsini cepten ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani bildiğiniz taşeron firma altında, taşeron, yani biliyorsunuz ki zamanında şöyle bir şey vardı. E, halen var bu arada. Büyük firmalar taşeron taşımacılık yapıyorlar biliyorsunuz. Yani e, isim vermeyeyim ama ciddi büyük firmalar, yani böyle nasıl söyleyeyim size, e, pastaneler olur, marketler olur. Bunların taşeron taşıyan, yani ürünlerini taşeron taşıyan firmalar var. Taşeron taşıyan firmalar da bunun karşılığında bedel alıyorlar. Ama yasal haklarla çalıştırılıyor. Yani atıyorum her haftalık bir insanın, sigortalı çalışan bir insanın kırk beş, yani sigortalı veyahut da esnaf kurye hiç fark etmiyor. Bir, e, takometre taşıyan, bu kamyonlarda takometre muhabbeti vardır bilirsiniz. kırk beş saat haftalık çalışma süreciniz var arkadaşlar. Kurye arkadaşlar kaç saat çalışıyor arkadaşlar? Hiç sorguladınız mı kendinizi? Hiç baktınız mı kaç saat çalışıyorum diye? Yani fazla paket atayım ki fazla para kazanayım derdinin olduğu için, evime biraz daha fazla ekmek götüreyim derdinde olduğu için ya da borçlarımı kapatayım ya da bir, bir, bir tık kenara para koyabileyim kafasında olduğu için sadece bir günde on beş saat, bazen on yedi saat çalışan kurye arkadaşlarımız var.
Yani bu kölelik sistemine giriyor arkadaşlar. Sen yasal olarak kırk beş, kırk beş saat çalışmak zorunluluğun var senin. Yasal olarak kırk beş saatin üstüne çıkamazsın. kırk beş saatin üstüne çıktığında, şimdi şöyle bir şey. Sen günde on beş saat çalışıyorsun değil mi? Günde on beş saat çalıştığın zaman, ortalamasından bahsediyorum. Günde on beş saat çalıştığında yaklaşık, yani şimdi çalışan arkadaşlarımızdan bahsedeyim. doksan altı saat çalışan da var haftalık. yüz saati deviren arkadaşlarımız da var. yetmiş küsür saat çalışan arkadaşlarımız da var. Niye? Daha fazla paket taşıyayım, daha fazla para kazanayım, bir deliğimi kapatırım ya da biraz fazla evime ekmek götürürüm. Ki bununla alakalı bir video yapmıştım. Esnaf kuryelerin kazançlarıyla alakalı dönüp bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani, e, çift maaş aslında baktığınız zaman çift asgari ücret kazanıyorsunuz ama çift asgari ücret, yani bir asgari ücret çalışan kadar, yani, e, günde yani iki tane asgari ücret gibi çalışıyorsunuz. Herhangi bir sağlık şeyiniz yok. Ve hastalandığınızda, e, sağlık, yani Bağkur'una yatırmıyorsan bir sağlık şeyin yok. Gidip de Bağkur'una yatırmıyorsan devlet sana bakmıyor. Yani özel bir sağlık sigortan varsa <laughs> dediğim gibi yatırdığım bedeline göre değişiyor ki ben bunu Trendyol'da yaşamıştım zamanında, ayağım, e, diz kapağımda bir çatlak olmuştu. Bununla alakalı günlük o zaman dört yüz T L gibi, iki sene önceden bahsediyorum. dört yüz T L miydi? iki yüz T L gibi, yani yaklaşık, e, yirmi güne mi? Ya yirmi gün ya da kırk güne bir sekiz bin lira gibi bir rakam almıştım arkadaşlar. E, sekiz bin lira sigorta para yatırdı ama tabii bunun için prosedürler yok. Özel gittim, kaza olarak gittik, yok şöyle yok böyle, bir sürü prosedürü vardı. Akabinde bu, bu arada devlete gittim. Yani, e, bir devlet hastanesine gittim. Devlet hastanesinde işlemlerim görüldü. Bağkur'um olmadığı için sonrasında kontrole gittiğimde, bakın Bağkur'umu yatırmadığım için kontrole gittiğimde benden para istediler. Muayene ücreti. Yaklaşık o zamanın parası üç yüz bin dört yüz T L muayene ücreti istediler. Ki özel hastaneye gidemiyorsun. Herhangi bir sağlık güvencen yok. Sakatlandın mı? Yani kaza mı yaptın? Düştün mü? Ya da e, çalışmadın mı para yok kardeşim. Sigortalı çalışmıyorsan çalışmadın mı para yok. Taşeronsun çünkü. Sen taşeron olduğun için böyle sıkıntılar yaşamak zorundasın. Ya hastalanıyorsun, evde yatıyorsun, o gün çıkamadın. Abi çalışamadım, param yok. Ki bunu çoğu şu an esnaf kurye yapan arkadaşlarımızın çoğunun en büyük şikayetlerinden birisi. Abi bu hafta iki gün çalışabildim. Abi bu hafta dört gün çalışabildim. Abi bu hafta üç gün çalışabildim. Kardeşim çalışmadın mı? Sana para yok. Çalışmak zorundasın. Sen taşeron firmasın. Hakkın var mı? Hiçbir hakkın yok. İki senemi verdim.
Bir firmaya iki seneni verdiğin zaman tazminat davası, şey, tazminat alıyorsun diyorum. Ee, ne diyorlardı ona? Yani bir firmaya iki sene hizmet verdiğinde çıktığında bir maaş şey alıyorsun, bedel alıyorsun, değil mi? Tazminat bedeliydi herhalde. Ama bu yok. Herhangi bir yerde. Şimdi esnafsın, fatura kesmek zorundasın, K D V ödemek zorundasın. Ee, zamanı, harcadığın zamanı, sattığın zamanı, aslında harcadığın zaman söylemiyorum. Kendi hayatından sattığın zamanı verdiğimizde baktığında çok ciddi sıkıntıları yaşıyorsunuz. Ee, esnaf kuryelerle alakalı bir şey, yani artık bilmiyorum nasıl bir formül uygulanır ama ciddi anlamda köle hizmeti, kölelik yapıyorsunuz yani. Yani ben bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bir yerde de çalışsanız köle olarak çalışıyorsunuz. Evet. Ama e, çıktığınızda tazminatınızı alıyorsunuz. Sigortalı çalıştığınızda bir, iki senenizi verdiğinizde ya da üç senenizi verdiğinizde tazminatınızı alıyorsunuz. Hiçbir sebebi yokken kalkıp işten çıkarıldığınızda sözleşmelerinizde var ki çoğu esnaf kurye arkadaş bilir. Canları istediğinde hiçbir sebep bile göstermeden sizi çıkartabiliyorlar işten. Ve işsiz kaldığınızda kalkıp başka bir firmaya giriyorsunuz. Gene aynı şartlarla giriyorsunuz. Gene aynı sıkıntılarla giriyorsunuz. Ve iki seneni daha verdin. Zaman akıp gidiyor. Yaşın gidiyor. E nereye kadar böyle devam edeceksin? Ama bir firmaya iki seneni veyahut da üç sene verdiğinde tazminatını alabiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Yani tazminatını alıp çıkartıyorsun. Seni çıkartma bir sebep gösteremiyorlar. Çıkarttıklarında tazminatını ödemek zorunda. Ama bunlar hiçbir sebep göstermeden. Ya, ya küstüm ben oynamıyorum kardeşim. Ben ya seninle problemim var. İşte yok trafik kurallarına uymuyorsun. Yok şunu yapmadın. Yok bunu yapmadın. Ya kardeşim ben seni sırtladım götürdüm. Ne oldu bu zamana kadar? E bu zamana kadar yanındaydım. Yani biliyorum ki biliyorum ki bir dönem bir ayaklanma olmuştu kuryeler arasında. O firma kendini çok iyi biliyor. Bir ayaklanma olmuştu kuryeler arasında. E, zamlarla ilgili taşeron aslında zamlarla ilgili sıkıntı yaşadıklarından dolayı e, ayaklandılar. Sonra akabinde bir şekilde kendilerini haklı çıkardılar ve bütün eski kuryelerin hepsinin çıkışı verildi bir şekilde. Ama bir sene sonra ama altı ay sonra bir şekilde hepsinin çıkışı verildi ki ayaklanan da oldu, ayaklanamayan da oldu. O dönem çalışmayan arkadaşlar da e, oraya katıldı bazında mı artık algılandı hiçbir şekilde bilmiyorum ama e, ciddi anlamda bu tarz sıkıntılar yaşattılar ve çoğu kurye arkadaşın işine son verdiler. Esnaf kurye için oldukları için hiçbir tazminat ödemeden. Yani hiçbir yasal hakkın, hayatta sosyal güvencen olmadan hadi bay bay güle güle dediler ve gönderdiler seni.
Eh, yani ölen arkadaşlar, bunu görüyoruz arkadaşlar, hepimiz görüyoruz. Yeri geliyor toplanıyoruz, yeri geliyor bir araya geliyoruz. Bir arkadaşımız kazaya kurban gittiğimizde, bir sıkıntı yaşadığında ya da bir atıyorum yolda benzini bittiğinde bile, yani motorcu arkadaşların hepsini biliyorum. Yani bir benzini bittiğinde bile yolda bir motor eğer sağa çektiyse, bir sıkıntı varsa tanısın tanımasın, motorcuysa duruyor, yardım etmeye çalışıyor. Motorcularda böyle bir birlik var. Ama motorcularda kızdığım en büyük sebeplerden birisi bu esnaf kurye olayında hiçbir şekilde birlik yapmıyorlar arkadaşlar. Birleşmiyorlar abiciğim. Ya bana ne, bana dokunmayan yılan bir yaşasın. Çıkıyor mu? Haksızlığa geldiğinde hak, hakkını kollamıyor. Hiç, yani çoğu esnaf kurye da abi ben senin arkandayım abi, şöyleydi yap böyleydi. Kardeşim arkamda değilsin. Sen arkamdaymışın gibi gözüküyorsun. Sen arkamda değilsin. Sen kendi hakkını savunamıyorsun daha. Sen hakkını savunamadığın, savunamadığın için de kölelik yapmaya mahkumsun. Köle olarak da hayatına devam etmeye mahkumsun. Çünkü bu insanlar kullanıyor seni. Bir şekilde kullanacaklar. Kullanmaya da devam edecekler. Yani her şekilde diğer videolarımda da bazen eleştiri konular oldu. Ben, ben burada e, firmaları kötülemek istemiyorum. Ya da firmaları kötülemiyorum. Yani yaptığınız köleliğin farkına varın. Sadece sizi uyandırmak amaçlı. Yani abi ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Bu ayaklanma da değil. Hakkın olduğu, yani bu işle alakalı da değil. Ne olursa olsun hayatında bir konuda haklıysan hakkını savunmasını öğren. Sen hakkını savunmuyorsan başkası savunduğunda o kişiyi yok ettiklerinde, yani senin gibi, artık senin gibi diyorum çünkü yani bilmiyorum artık kim üstüne alınıyorsa, senin gibi arkadaşlar kölelik yapmaya devam edecek. Ve bu döngü de bu şekilde devam edecek. Böyle gidecek yani. Baktığınızda her şey çok güzel. Süper, inanılmaz paralar kazanıyorsun. Nah kazanıyorsun. Bak üstüne basa basa diyorum. Nah kazanıyorsun. Sen sadece affedersin ama kölelik, köpeklik mi diyorum, kölelik mi artık? Yani bunu ağır konuşmak istemiyorum çünkü bu konuda ciddi anlamda sinirleniyorum. Çünkü e, kaybettiğimiz arkadaşlarımız da aklıma geliyor. E, yapılan haksızlıklar da aklıma geliyor. Yani abicim o motorun tepesine bindiğinde Bismillah deyip güne başladığında akşam eve gelip gelmeyeceğinin garantisi yok. Akşam eve gelip gelmeyeceğinin garantisi olmadığını bile bile yollara çıkıyorsun. Ne için? Zamanını satıyorsun. üç kuruş para kazanacağım diye. Doğru mu? Bu yüzden biraz uyan. Hakkını savun. Çalışma demiyorum, çalış. Ama köle olarak değil.
Evet, biraz sert oldu diye yani artık sert olsun arkadaşlar. Sadece haklarınızı bilin. Yani artık bilmiyorum, ben çok konuşmak istediğim şey var. Çok söylemek istediğim şey var. Söyleyemiyorum. Ee, bu videoyu da burada bitireceğim. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar, yani köle değilsiniz. Köle de olmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir de like yapın. Artık bir şekilde konuşalım ya. Bir şekilde kendimizi duyuralım bence. Görüşmek üzere.